Bence en iyisi olabilir.
Değil mi?
Gelirken bir de semaver yapıyor.
Hop, aynen.
Akşam çay.
Gaziantep'te kış yemeklerinin vazgeçilmezi olan kurutulmuş sebze sezonu başladı. Yurt içi ve dışından satılan kurutmalıkların büyük bir bölümü Gaziantep'te kırk dereceye aşan sıcaklığın altında hazırlanıyor. Sezonun başlamasıyla birlikte renk cümbüşü yaratan kurutmalıklar kentte binlerce kişiye de gelir sağlıyor.
Gaziantep'te kurutmalık sezonu bu bir haftadır başladı. Ee, önümüzdeki günlerde daha da artar. Özellikle ikinci ürün ekimlerimiz daha bir, bir ay sonra falan ulaşır. Bir ay sonra tam anlamıyla tam başlamış oluruz. Şu anda tek tük başladı. Yapım aşaması tarladan hasat edildikten sonra oymacılara gelir. Oymacılarda oyulur, ipe dizilir. İpe dizildikten sonra çatılarımıza dizilir. Çatılarda bir hafta kuruma süresi vardır. Kuruduktan sonra da sunulur satışa.
Bu ne?
Güzel olmasının sebebi bizim e, bir sözümüz var Gaziantep'in. Topraktan, güneşten ve tarihten gelen lezzet diye. Bizim buranın güneşi, nem oranının düşük olması kurutmalığın kalitesini arttırıyor.
Var. Bunlar nerelere gönderiliyor?
Bunlar yurt içi ve yurt dışı ihracatlarımız var. Ee, Türkiye'nin her yerine ve dünyanın her yerine gönderiyoruz. Ee, hangi çeşitlerimiz var? Ee, dolmalık biber, dolmalık patlıcan. Bunun yanı sıra e, domates kurusu, bamya, bu kabak, bunlar yani. Talep çok fazla. İşte bu pandemiden dolayı üreticilerimiz biraz etkilendi. Bundan sonra daha iyi olur inşallah.
Teşekkür. Abla bir tane şöyle düzeltiyor gibi yapabilir miyim sana zahmet? Şurada. Şimdi. Kayıtta mısın?
Hı?